Bismillahirrahmanirrahim. Gözler verdi görüyorsun. Kulağınla duyuyorsun. Boğazınla yutuyorsun. Tefekkür et hakka biraz. Neden kılmıyorsun namaz? Eller verdi tutuyorsun. Ayağınla yürüyorsun. Midenle ötüyorsun. Tefekkür et hakka biraz. Neden kılmıyorsun namaz? Eş verdi bırakmadı tek sevmek için verdi bebek. Sofralarda bunca yemek, tefek takka biraz. Neden kılmıyorsun namaz? Tatlı sulardan içersin. Tuzlu sularda yüzersin. Lezzetli balıklar yersin. Tefekküre takka biraz. Neden kılmıyorsun namaz? Nefes alıp veriyorsun. Havayı kirletiyorsun. Pamuk ekmekleri yiyorsun. Tefekküre takka biraz. Neden kılmıyorsun namaz? Öğütürsün dişin ile, tad alırsın dilin ile, hissedersin kalbin ile. Tefekküre takka biraz. Neden kılmıyorsun namaz? Ben sütü içersin, lezzetli peynirleri yersin, yoğurt kaymaklı olsun dersin. Tefekküre takka biraz. Neden kılmıyorsun namaz? Acılı Adana'yı seversin, üç turumu birden yersin, şalgam